Merhabalar arkadaşlar. beşinci sınıf Fen Bilgisi dersinde birinci dönem birinci yazılı için hazırlık çalışmaları yapacağız. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Hemen başlayalım isterseniz. Güneş, güneşle başlayalım. Güneşin şekli dünyanın şekli gibi küreye benzer. Ve güneşin dünya gibi katmanları vardır. Işık küre, renk küre, taç küre ve çekirdek. Isı ve ışık kaynağıdır bildiğiniz gibi güneş. Orta büyüklükte bir yıldızdır. Yeryüzündeki yaşamın kaynağıdır. Güneşin yapısında hidrojen gazı ve helyum gazı bulunur. Şimdi boşluk doldurmayı bakalım, hatırlayabilecek misiniz? Güneşin dünyaya uzaklığı kaç kilometreydi? Evet, yüz elli milyon kilometre. Peki güneşin yüzey sıcaklığı kaç santigrat dereceydi? Onu da hatırlayalım. altı bin santigrat derece. Ancak çekirdekteki sıcaklık kaç dereceydi? Çekirdeğinde on beş milyon derece. Güneş kendi ekseni etrafında nasıl bir hareket yapıyor? Tabii ki dönme hareketi yapar. Güneş kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Ve güneşin yüzeyindeki soğuk bölgelere verdiğimiz bir isim vardı. Evet, güneş lekeleri. Güneşin baktığımızda olduğundan daha küçük görünmesinin sebebi neydi onu da hatırlayalım. Uzaktaki nesnelerin gerçek boyutlarından daha küçükmüş gibi algılanmasıydı. Ve güneş ışınlarına doğrudan bakmak gözler için zararlıydı ve asla çıplak gözle güneşe bakılmamalıdır. Dürbün, teleskop, mercek, kamera gibi aletler kullanmalıyız. Güneşten sonra ayı inceleyelim. Ay neydi? Dünyanın tek doğal uydusuydu ay. Yine şekli güneş gibi küreseldir. Atmosferi olmadığı için meteorların çarpmasıyla oluşan çukurlara ne isim veriyoruz? Evet, tabii ki krater. Diğer bir ifadeye bakalım. Atmosferin ince olmasından dolayı ne görülmektedir? Atmosferin ince olmasından dolayı gece gündüz farkı. Ve ayın dünyaya uzaklığı yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometredir. Şimdi de uzaya giden ilk araç hangisiydi? Onları hatırlayalım. Uzaya giden ilk araç Sputnik bir aracı. Uzaya çıkan ilk insan.
Evet, Yuri Gagarin. Ve uzaya giden ilk canlı kimdi? Laika adında bir köpek. Laika diye okunuyor. Ay'a ilk ayak basan astronot da Neil Armstrong. Ve aynı zamanda Ay'a giden ilk ülke de A B D oluyor Apollo on bir aracıyla. Onu da unutmayalım. Apollo on bir aracını da. Güneş, Dünya ve Ay arasında büyüklük olarak nasıl bir sıralama vardı? Güneş daha büyüktür, Dünya büyüktür, Ay. Bu şekilde sıralama yapabiliyorduk. Şimdi ayın hareketlerine bakalım. Ayın hareketleri. Ay kendi etrafında dönme hareketi yapar. Dünyanın etrafında dolanır. Ve ay dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır dedik. Ve ay kendi ekseni etrafında hareketini ne kadar zamanda tamamlıyordu? Onları da hatırlayalım hemen. yirmi yedi gün sekiz saatte. Ve ay dünya etrafındaki hareketini, yani dünyanın etrafındaki dolanma hareketini de yine yirmi yedi gün sekiz saatte tamamlar. Ve bu yüzden dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünü görürüz. Ve ay dünya ile birlikte güneşin etrafındaki hareketini ise üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Şimdi de ayın ana evrelerini hatırlayalım hemen. Yeni ay. Yeni aydayken ay nerede? Ay, güneş ve dünyanın arasında olduğu evreydi yeni ay evresi ve dünyadan bakıldığında ay görünmezdi. Yani bu evrede ayın dünyaya bakan yüzü ışık almıyor. Bu yüzden de görünmüyor. İlk dördün ne zamandı? Yeni aydan, yeni ay evresinden bir hafta sonra ilk dördün evresi görünüyordu. Ve burada ne yapıyor? Ayın dünyaya bakan yüzünün sağ tarafı aydınlanıyor. O yüzden bir düz D harfi şeklinde görünüyordu ilk dördünde. Dolunayda yine ilk dördünden bir hafta sonraki görünümü. Dolunayda ayın dünyaya bakan yüzünün tamamı aydınlanır.
Son dördünde dolunay evresinden bir hafta sonra görünür yaklaşık olarak ve ayın dünyaya bakan yüzünün bu sefer sol tarafı aydınlanır ve ters D harfi gibi görünür. Ayın ara evrelerini de hatırlayalım. Hilal neydi? Ay yeni ay evresinden ilk dördün evresine geçerken ters C harfi şeklinde görünüyordu. Şişkin ay da bu sefer ilk dördün evresinden dolunay evresine geçerken şişkin ay görünür. Dolunaya geçerken diyelim. Şişkin ay neydi? Dolunay evresinden bu sefer son dördün evresine geçerken görülen şekli ve son dördün evresinden de yeni ay evresine geçerken de hilal, düz C şeklinde görünürdü. Şimdi de canlılar dünyasına göz atalım. Canlıları dört grupta toplayabiliyorduk. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar. Mikroskobik canlılar neydi? Gözle göremediğimiz, sadece mikroskop yardımıyla görebildiğimiz canlılar mikroskobik canlılardı. Mikroskobik canlılara örnek olarak bakteriler, terliksi hayvan, amip, öglena verebiliyorduk. Bakterilere bakacak olursak, bakterilerin yararlı ve zararlı olanları vardı. Yararlı ve zararlı bakteriler. Şuradaki boşluk doldurmaya bakalım. Orada neyi sormuş? Sütün ve yoğurdun mayalanmasında hangisi rol oynardı? Hangi bakteri? Tabii ki yararlı bakteriler rol oynar. Peki bulaşıcı hastalıklara hangisi yol açmaktadır? Verem, zatürre gibi hastalıklara yol açıyordu. O da zararlı bakterilerdir. Bakteriler en basit mikroskobik canlılardır ve bakteriler çoğalırken uygun sıcaklık, nem ve besine ihtiyaç duyarlar ve doğada her yerde bulunabilir bakteriler. Şimdi mantarlara bakalım isterseniz. Mantarları da şapkalı mantarlar, küf mantarları, maya mantarları ve parazit mantarlar diye dörde ayırabiliyoruz. Şapkalı mantarlar besin olarak tükettiğimiz mantarlara örnek, e, mantar türlerine örnek verilebilir. Ancak doğada gördüğümüz her mantarı yemiyorduk çünkü zehirlenme riski taşıyabilirdi. Ve küf mantarları vardı. Küf mantarları da neydi? Besinlerin üzerinde yaşıyordu ve besinleri çürütüp boz, bozuyordu küf mantarları.
Maya mantarları yine hamurun mayalanmasında, sütün, peynirin yapılmasında rol oynuyor maya mantarları. Parazit mantar, mantarlar ise insan, hayvan ve bitkilerin üzerinde yaşayarak onlardan faydalanıyorlardı ve çeşitli hastalıklara neden oluyorlardı. Bakalım şurada boşluk doldurmamıza. Canlılarda çeşitli hastalıklara neden olan mantarlar hangileriydi? Parazit mantarlardır. Parazit mantarlar dedik. Canlıları sınıflandıran ilk bilim insanı kimdi? Onu hatırlayalım. Evet, çok güzel. Aristoteles'ti. Canlıları ilk sınıflandıran bilim insanıydı. Diğer canlı türleri bitkilerdi. Kök, gövde, yaprak ve çiçekten oluşuyordu. Dört ana bölümden oluşurdu. Hayvanlar ise omurgalı hayvanlar ve omurgasız hayvanlar olarak ayrılıyor. Omurgasız hayvanlara salyangoz, kelebek, karınca, bit, kene gibi hayvanları verebiliyorduk. Deniz altında yaşayan süngerleri verebiliriz. Omurgalı hayvanlara da balıklar, kuşlar, kurbağalar, bunları örnek verebiliriz. Omurgalı hayvanların en gelişmiş hayvan grubu hangisiydi? Memelilerdi. Evet. Bu şekilde birinci dönem birinci yazılı için sınava hazırız. Ve bu şekilde bir genel tekrar da yapmış olduk. Herkese başarılar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki videolarımıza daha kolay ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.